Sen getire getire papatya getirirsin. Ne banzonya alırsın ne deve tabanı alırsın.
Nereden bulayım nine bonzanyayı, deve tabanını ya?
Mezarlıktan toplamışsın bunları. Senin adam olduğunu görseydim senin yanında bir kız görürdüm. Ne zaman göreceğim? Gözüm açık gidecek. Ulan gay misin? Top musun?
Nine bak çok ağır konuşuyorsun he. Vallahi bak ninem olmasan ağzını burnunu kırarım da.
Senin için çağırdım dahi bilmiyorsun.
Niye çağırdın ya? Ben de onun için geldim.
Bir, iş bulacaksın, çalışacaksın. İki, evleneceksin, bark sahibi olacaksın.
Evleneceksin. Söylemesi kolay. Evleneceksin. Bir kelime de çıkıveriyor. Ben de istiyorum. 32 senedir Elizabeth durumundayım. Ben de istiyorum bir eşim dostum olsun.
Üç, saygınlık kazanacaksın, iyi bir adam olacaksın.
Saygınlık kazanılacak. Tamam ben yapacağım. Ne güzel aldık PlayStation'ı oyalanırsın diye gene bendesin. Gene bana sardın.
Lan sende ne şeref kalmış, ne asiyet. Defol kalk, siktir git ulan.
Ya böyle küfürlü konuşmasak.
Kalk siktir git, gözükme gözüme lan.
Tamam yapacağım, yapacağım. İsteklerini hepsini yapacağım ya.
Hayvan herif, kalk.